on dokuzuncu asrın ikinci yarısı, yenileşme hareketlerini benimseyen aydınlar neslinin devlet hayatına hakim olduğu bir devredir. Bu devrede batılılaşma heyecanı her gün bir eski duyuş, düşünüş, anlayış ve yaşayışın yerine şaşılacak bir hızla yenisini koyuyordu. Sami Paşazade Sezai, bu değişikliklerin kabul gördüğü Sami Paşaların Taşkasap'taki muhteşem konağında dünyaya geldi. Yıl bin sekiz yüz elli dokuz. Tanzimat'ın ileri gelenlerinden Sami Paşa ve karısı Gülarayiş Hanım, oğulları Sezai'ye devrin ileri gelen hocalarından özel dersler aldırdılar. O zamanın varlıklı ailelerince çocuklarının yetiştirilmesinde başvurulan en önemli metot olan özel eğitim sayesinde Sami Paşazade Sezai Farsça, Arapça, Fransızca öğrendi ve sanat edebiyat konularında temel bilgiler edindi. Sami Paşa'nın konağı başta Namık Kemal olmak üzere Ali Suavi, Ahmet Vefik Paşa, Ziya Paşa, Nevres Efendi, Yenişehirli Avni Bey gibi zamanın ileri gelen kültür ve fikir adamlarının toplandıkları bir akademi manzarası gösteriyordu. Sezai bu akademik ortamda yetişti. yirmi bir yaşına geldiği vakit o devirde en geçerli meslek sayılan devlet memuriyetine Evkaf Mektubi kaleminde başladı. Bir sene sonra Londra Sefareti ikinci katipliğine tayin edildi ve Londra'da kaldığı dört sene içinde Batı edebiyatını yakından tanıdı. Kendi ifadesine göre özellikle seyrettiği tiyatro eserleri önünde yeni ufuklar açtı. Bazı mektup ve hatıra yazıları bu ilk Avrupa seyahatinin intibaları ile doludur. Sergüzeşt adlı ilk romanını yayınladıktan sonra sıkı takibe alınan Sezai, telkinler sonucu devrin modasına uyarak bin dokuz yüz birde İstanbul'dan Paris'e kaçtı ve Jön Türklere katıldı. Paris'te İttihat Terakki'nin yayın organı olan Şurayı Ümmet'te ikinci. Abdülhamit rejimini şiddetle tenkit eden makaleler yazdı. Çeşitli hatıra yazılarında bu politik mücadele canlı bir şekilde yer alır. Sezai kendisi gibi Paris'e kaçan ve Jön Türklük adı altında orada faaliyet gösteren diğer arkadaşlarıyla Meşrutiyet'in ilanından hemen sonra yurda döndü. bin dokuz yüz dokuzda Selanik'te toplanan İttihatçılar arasında bulundu ve Mustafa Kemal Atatürk'le orada tanıştı.
Bu toplantıyı takip eden günlerde Madrid sefiri olarak tayin edildi. bin dokuz yüz on dörtte sıhhati bozulduğundan bin dokuz yüz yirmi bire kadar süren bu sefirlik dönemi uzun izinlerle geçti. Büyük ilgi gören İsviçre hatıratını bu senelerde kaleme aldı. Gene sefirlik döneminde yazılan Elhamra ve Gırnata başlıklı İspanya yazıları edebiyatımızın güzel ve kalıcı seyahat eserleri arasında yer alır. Birinci Cihan Harbi yıllarında Sami Paşazade Sezai'nin bazı düşüncelerinde önemli değişiklikler oldu. Mesela bin dokuz yüz on dörde kadar Sezai İngiliz hayranıydı. Daha sonra kaleme aldığı İsviçre hatıratında Çanakkale Zaferi ve Süleyman Nazif'in coşkun yazıları için yazdığı iki makalede İngilizlere karşı bir tavır aldı. bin dokuz yüz yirmi birde sefirlikten azledilerek Madrid'den yurda dönen Sezai, sadece yazılarıyla meşgul olacağı bir devreye girdi. Sergüzeşt'in ikinci baskısını ve İclal'i bu arada neşretti. Artık hayatını da eserleriyle kazanan bir bakıma profesyonel bir yazardı. Ancak o devir için yazdıklarıyla geçinmek son derece zor, hatta imkansızdı. Bu yüzden bin dokuz yüz yirmi yedide Türkiye Büyük Millet Meclisi'nce bir vefa duygusuyla Hıdemat-ı Vataniye tertibinden kendisine yüz lira maaş bağlandı ve İstanbul Belediyesi'nce kiralanan Mühürdar'daki evinde son yıllarını kısmen rahat geçirdi. bin dokuz yüz otuz altı yılı yirmi altı Nisan'ında bu evde zatürreden vefat etti ve Küçüksu mezarlığına çok sevdiği Recaizade Ekrem'in yanına gömüldü.
Sami Paşazade Sezai, Tanzimat'ın ikinci edebi nesline mensuptur. Abdülhak Hamit ve Recaizade gibi o da Namık Kemal'in tesiri altında kalmış, ömür boyu onun fikirlerinin ateşli bir savunucusu olmuştur. Belki de bu yüzden ikinci edebi nesil içinde politika ile en çok uğraşan Sezai'dir. Abdülhak Hamit'le dostluğu Çamlıca'da başlamış, yurt dışında bulundukları sırada mektuplarla devam etmiştir. Sami Paşazade Sezai, Sergüzeşt romanından başka hikaye, musahabe, hatıra, gezi notları ve tercümelerinin bir kısmını topladığı Küçük Şeyler, Rumuzul Edep, İclal adlı üç eser yayınlar. Bunların dışında kalan edebi yazıları ancak bin dokuz yüz seksen bir yılında tarafından Sami Paşazade Sezai'nin Hatıra, Hikaye, Mektup ve Edebi Makaleleri adı altında toplanır ve İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesi tarafından neşredilir. Büyük bir yekün tutan Şurayı Ümmet'teki siyasi yazıları toplanmamış, özel ellerdeki mektuplarından küçük bir kısmı gözden geçirilmiştir. Sezai bin sekiz yüz yetmiş dokuzda yayınladığı Şiir adlı piyesle tiyatro sahasına el atmış fakat bu sahada devam etmemiştir. Sezai edebiyatımızda genellikle sergüzeşt yazarı olarak değerlendirilmiş, romanın getirdiği şöhret onun hikayeci ve denemeci yönünü adeta silmiş, gölgede bırakmıştır. Halbuki onun Servet-i Fünunculara asıl tesir eden ve çığır açan eseri Küçük Şeyler'dir. Halit Ziya bu tesiri kırk Yıl adlı hatıratında şöyle dile getiriyor. Küçük Şeyler beni çıldırttı. Bu bana yeni bir ufuk, memleketin nesir ve sanat semasında vaatlerle dolu parlak bir maşrık göstermiş oldu. Böylece Halit Ziya, Küçük Hikaye Babisinde kendisine asıl tesir eden ve yol gösterenin Sezai olduğunu açıkça itiraf eder. Hiç şüphesiz Halit Ziya'nın mükemmel hale getirdiği sanatkârane realizmin asıl öncüsü Sami Paşazade Sezai.
Türk roman tarihinde Sergüzeşt'in çok önemli bir yeri vardır. Evlerde okuma saati yaratmak başarısını gösteren Ahmet Mithat, sanatın öğretici tarafına önem verirken, intibah yazarı Namık Kemal, faydalıyla güzeli birleştirmeye çalışmıştır.
Sami Paşazade Sezai, Sergüzeşt'te aktüel bir konuyu estetik bir şekilde işlemiş olmak bakımından onlardan ayrılır. Ve roman ancak Sergüzeşt'le çeşitli unsurlarıyla bir bütün haline geldi. Sami Paşazade Sezai, esareti romantik açıdan ele aldığı Sergüzeşt'inde sosyal bir yaraya parmak basmak istemiştir. Yazar, küçük Dilber'in gözüyle hayata bakarken ezen ezilen, kuvvetli zayıf zıtlığını çarpıcı bir şekilde verir ve toplumun merhamet duygularını harekete geçirmek ister.
Selamın aleyküm.
Aleyküm selam.
Cariyeler nerede?
İşte burada.
Hepsi bu mu?
Yetmez mi? Şu gözlere bak. Bir paşa buna bir hazine verir.
Evet, fena değil. Şu küçük, tam yüksek kaldırımdaki Mustafa Efendi'nin karısının istediği gibi. <laughs> Tamam, gidelim.
Hadi kalkın! Çabuk! Hadi!
Devri lalinde baş eğmem bade gülfane ben. Bir aşkına şu fakire bir sadaka.
Allah versin.
Devri lalinde baş eğmem bade gülfane ben.
Oy Allah! Ne var? Hadi kalk kalk. Yürü biraz. Yürü. Sallan biraz. Ha? Gel bakayım buraya gel, yeter. Yeter. Hadi çabuk ol.
Oo, Hacı Ömer Efendi buyurun, sefalar getirdiniz. Hacı Ömer Efendi geldiler.
Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz Hacı Ömer Efendi.
Safa bulduk. Git hanımın eteğini öp. Hadi durma, öp. Kalk oradan. Senin mindere oturmak haddin mi? Sen esirsin, ayakta dur. Kusura bakmayın. Daha acemidir. Geleli birkaç gün oldu. Siz istediğiniz gibi terbiye edersiniz.
Kaç para istiyorsun buna?
Elli altın.
Elli altın çok.
Hanımefendi bu nafile zayıf, pek zayıf, bu olur.
Sıhhati yerindedir. Yolculuk esnasında biraz zayıf düşmüş. Toparlanır.
Kırk altın veririm.
Kırk olmaz.
Hadi hadi, kırk altın çok bile.
Kırk beş olsun.
Kırk kırk.
Kırk beş.
Kırk altından bir kuruş fazla vermem, canın isterse.
Pekala, bu sefer dediğin gibi olsun. Kırk altına sattım. Al tepe tepe kullan, hayrını gör. Sekiz yaşında kul cinsi bir esireyi hastalık ve illetten uzak olarak sabık Harput Mal Müdürü Mustafa Efendi'nin hanımına kırk adet Osmanlı altını mukabilinde sattığımı bildiren iş bu senet yazılarak kendisine teslim kılındı.
Tamam mı?
Tamam, hadi Allah selamet versin.
Güle güle.
Güle güle Hacı Ömer Efendi.
Teravet, al şunu götür. Üstünü başını değişsin. Sonra da yatacağı yeri göster. Yapacağı işleri de bir bir öğrensin, anlaşıldı mı?
Baş üstüne hanımcığım.
Adı neymiş bunun, Hacı Ömer söyledi mi?
Hayır hanımcığım, söylemedi.
Öyleyse buna bir ad koyalım.
Koyalım hanımcığım.
Teravet, senin adını kim koymuştu?
Siz koymuşsunuz hanımcığım.
Eh, o zaman bunun adını da sen koy bakalım.
Ben, ben mi hanımcığım? Baş üstüne hanımcığım. Adı adı Dilber. Ha, Dilber olsun.
Dilber mi? <laughs> Şu uyuz şey Dilber ha. <laughs> Peki peki, Dilber olsun bakalım.
Bundan sonra senin adın Dilber. Anlaşıldı mı? Dilber.
Uyusun da büyüsün nini. E, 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 e. Hadi güzelim uyu. Uyusun da büyüsün nini. Tıpış tıpış yürüsün nini.
Dilber! Dilber diyorum, hangi cehennemdesin? Ne işin var senin burada? Seni gidi pis halayık seni. Demek işini bırakıp oyun oynarsın ha? Hadi bakalım aşağıya. Bir daha buralarda görmeyeyim seni. Bu mundar sana bir şey yapmadı ya kızım. Aferin benim cici kızım, aferin. Güzel güzel oyna.
Sergüzeşt'in yayınlanmasından sonra başta Abdülhak Hamit, Halit Ziya ve Hamdullah Suphi Tanrıöver olmak üzere pek çok edebiyatçımız esaret konusunu işleyen eserler vermiştir. Sergüzeşt'in tenkit edilecek tek yönü, Sezai'nin esareti doğuya has bir müessese gibi göstermesi, Amerika'daki köleliği ve Avrupa'nın sömürgeciliğini görmezlikten gelmesidir. Romanda açıkça görüleceği üzere Sezai aslında romantik bir mizaca sahiptir. Fakat Beşir Fuat'ın tenkitleriyle başlayan realist akımın izlerini de eserlerinde görmek mümkündür. Bu bakımdan Sezai'yi Türk Edebiyatı'nda romantizmden realizme geçişi hazırlayan bir yazar olarak değerlendirmek yerinde olur. Bu iki akımın tesiri onun bütün eserlerinde, hatta siyasi yazılarında bile görülür. Alelade konulardan bahsederken dahi o, romantik duygulara kapılarak sanatkârane bir üslup kullanır. Halit Ziya'dan önce ilk büyük üslup ustası şüphesiz Sami Paşazade Sezai'dir. Fakat o, Halit Ziya gibi Türk dilinin morfolojisi ve sentaksi üzerinde fazla düşünmediğinden cümleleri Halit Ziya'nınki kadar sağlam ve iyi inşa edilmiş değildir.
Sezai gençliğinden itibaren yeni edebiyat taraflısıdır. Sadece edebiyatta değil, yeni olan her şey onu yakından ilgilendirmiştir. Londra'dan gönderdiği ve Tercüman-ı Hakikat gazetesinde imzasız olarak yayınlanan mektuplarında bu yeni taraftarlığı gözlenir. Sezai, milli edebiyat akımı başladıktan sonra Türk dilinin sadeleşmesi fikrini destekleyen yazılar kaleme aldı. Bu konuda Mehmed Emin Yurdakul'un açtığı çığırı, Türklüğün manevi varlığını gösterecek tek yol olarak gördü. Bu suretle fikir ve sanatta benimsediği yeni taraftarlığı ona Tanzimat edebiyatını yerleştiren isimler arasında önemli bir yer sağladı. Ve elli yıl önce aramızdan ayrıldığı vakit yeni edebiyatımız büyük bir üstadını kaybetti.